Herkese günaydın arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün sizlerle beraber sondan bir önceki karne günüme, eğitim hayatımdaki hazırlanıyorum arkadaşlar. Şaka bir yana hani gerçekten artık lisenin son karneleri. Bir yandan mutluyum, artık bitti. Ama bir yandan da içim bir buruk çünkü en eğlenceli yıllarımı ben lisede geçirdim. Bu yüzden size bunu vloglamak istedim. Hazırlanmasını en azından. Hazırlanacağız. Bu arada biraz önce delirdim. Çünkü okul grubuna bir mesaj atmış müdür ve karneyi 3.30'da vereceğiz demiş. Ne? Karne günleri öğlene kadar olmuyor muydu? Ben mi yanlış biliyorum? Gerçi yazın da böyle yaptılar ama ben öğle arası yani 3.30'a kadar bekleyemem. O yüzden öğlene kadar okulda durmak kombini, <laughs> saçı ve makyajı yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında da klasik karne çocuğu etkinliği ama sinema, hamburger değil de daha çok kafe. Kafede oturup arkadaşlarla sohbet etmece, günü değerlendirmece. Hemen o zaman çok da laf yapmak istemiyorum. Bir an önce başlamak istiyorum. Ya, istiyorum. Konuşamadım. Normalde okul 9'da başlıyor. Ben 9.30'da gideceğim. Çünkü zaten çok kişi gelmeyecek. O yüzden mümkün olduğunca geç gitmek lazım. Babamın da işleri olduğu için beni o saatte götürecek arkadaşlar. Hemen ilk önce saçlarımı yapalım. Yüzümü yıkayıp geliyorum ve saçlarımı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, hello tekrardan. Bu kız yüzünü yıkadı, dişlerini fırçaladı ve geldi. Saçını ne yapacaksın abla şimdi diyeceksiniz. Zaten düz saçım. Dün ben bu saçı düzleştirdim duştan çıkıp. Ama bu ara şey çok hoşuma gidiyor. Şu içeri doğru kıvrılma olayı var ya. Aslında duştan çıkınca onu da yaptım. Ama tabii nafile. Yani üzerine bu saçın yatıp kalkınca kalmadı. O yüzden uçlarını tekrar öyle yapacağım. Şöyle. Şöyle. Bugün arkadaşım bize ders çalışmaya gelecek. Onu andat çekimi hazırlanmasında görmüşsünüzdür. Mami. O yüzden mutluyum. Beraber bir şeyler atıştırıp ders çalışmak. <laughs> Bugün ben neden konuşamıyorum? Dünyanın en güzel etkinliklerinden bir tanesi. Ve gerçekten ders çalışıyoruz. O yüzden sarıyor arkadaşlar.
Şimdi bu tarafı yaptım. Bakın. Şöyle oldu. Tabii inşallah bu benim kafamda kalır. Çünkü ben saçımı o kadar çok düzleştirdim ki, o kadar çok düzleştirdim ki. Her gün düzleştiriyordum zaten ki hala da öyle. Bu yüzden dolayı saçımın bir şey bağları kırıldı. Ve artık saçım kıvırcık olsa bile, hani böyle maşa falan yapıyoruz ya, olsa bile o saçımla benim kalmıyor. Saçıma tutmuyor. Kimileri için şimdi diyecekler ki ay çok iyi işte ne güzel hani düz olmuş falan. Ama böyle dümdüz de olmuyor. Yine böyle kabarık düz oluyor ve düzleştirmenize ihtiyaç duyan bir düz oluyor. Hani hayatıma tek değişen şey artık kıvırcık olmuyor saçlarım. Geçen andaç çekiminde saçımı yapıp gittim. Andaç çekimine kadar o saçım söndü. Ve ne kıvırcık ne bir şey. Hani ikisinin de arası oldu. Bu yüzden ne desem boş arkadaşlar. Yaptım bu arada. Çok hızlı oldu. Buna sevindim. Şöyle. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Aslında makyaj yapmamız lazım. Ve dün ben kombinimi birazcık kafamda overthinkledim. İlk önce size kombinimi göstereyim. Bir dakika. Normalde şu ikisini seçtim. Şöyle altıma düşük bel bir Zara jeanim var. Bunu üzerine de şöyle başka bir tane atletim var arkadaşlar. Şöyle bir şey. Normalde bu ikisi dedim. Altına da dedim ak giyeyim dedim. Ama düşündüm gece aklıma geldi. Acaba dedim ben dedim üzerine dedim direkt onun siyah düz bir şey mi giymeliyim dedim. Göstereyim onu da hemen. Düz bir tane bodysuit. Nerede bu? Heh. O da yine atlet gibi. Şöyle bir şey. Ve bu benim birazcık kafamı karıştırmadı, kurcalamadı değil. O yüzden giyinirken ikisine de bakacağız arkadaşlar. İkisini de deneyeceğiz. Hangisi kafamızda oturursa onu giyeceğiz. Önemli olan yine her zamanki gibi tabii ki de konfor alanım. Çünkü birazcık hiperaktif bir insanım. Rahat edemiyorsam o günüm güzel geçmiyor. Yapacak bir şey yok. Rahat olmak en önemli seçeneğim. O yüzden bakacağız ikisine de. Ama acaba ilk önce giyinsek mi makyaj mı yapsak? Bu benim sürekli kafamı karıştıran bir konu. Giyinelim o zaman, makyajımızı güzel görünerek yaparız. İkisini de, iki üstü de deneyip geliyorum. Arkadaşlar ilk üstüm bu şekilde duruyor. Ya böyle de bu arada güzel açıkçası. Şöyle. Ama bir diğerini de görmek istedim.
O yüzden diğerini de bir deneyeyim. Geleyim. Bu da böyle oldu arkadaşlar. Bu zaten bodysuit direkt. Yani bir tık bir kararsız kalmadım değil. Ama siyah konfor alanım. O yüzden bir siyahı da giyesim var açıkçası. Arkadaşlar şimdi ben yüzüme tint sürdüm. Ve üzerime siyah giydim. Ama sonradan da bir kararsız kaldım. Neyse artık siyah giydim, değiştiremem, uğraşamam. Okul, her gün gittiğim okul zaten. Şu derece bir boş vermişlik seviyesi yani. Dün de diyorum ki artık diyorum hani Tuana şu kotu giyme, şu üstleri giyme, şu bodysuitlere. Hani insanlar dolabında bir şey yok sanacak okuldakiler ve gerçekten her türlü okul etkinliğine, okul denemesine bile aynı şeylerle gidiyorum yani. Çünkü içimden kombin yapmak gelmiyor. Ve benim bütün kombinlerim yaza uygun zaten. O yüzden de boş verdim yani. Aman dedim, kim ne sanıyorsa sansın yani. Ne yapayım şimdi. O yüzden rahatladım ve boş verdim. Bunun artık dibini sıyırıyorum. Tamam mı? Huda Beauty. O kabını değiştirmişsin bunun. Biz bunun kabının değişmesini istemiyorduk. Şu eski kabın bir klasmanına bak. Bir de yeni kaba bak. Yeni kap çok çirkin. Alasım gelmiyor. Zaten kredi çekip alacağız artık herhalde. Kapatıcı çok pahalı olmuş. Gittim kendime bu kapatıcıdan yenisini alamadığım için gittim kendime Maybelline'in Fitness'ini aldım. Gratis'ten alınabilecek işte çok kapatan falan filan bir o vardı bence gözümde. Bilmiyorum, başka dikkatimi çeken olmadı. Varsa tavsiyenizi yorumlara yazın. O da ayrı konu. Ama hani gerçekten gerçekten geçen sene biz bunu 1,5'a 1.200'e mi ne almıştık? 2 olmuş. Ya şimdi diyeceksiniz çok zamlanmamış falan ama gerçekten bir kapatıcıya 2 vermek çok koyuyor. Gerçekten koyuyor. Canım istemiyor bunu yaparken. İçten bir şekilde yapmıyorum. Ama zaten bir sene falan gidiyor yani, bilmiyorum. İçsel bir tartışmadayım açıkçası. Çünkü bir tek benim yüzümü güzel kapatan şey bu. Bir sene gidiyor. O parayı bir seneye bölüp her gün ne kadar tuttuğuna bakacağım. Birazcık hesaplama yapacağım ve belki alırım. Şimdi şöyle bir kapatıcı sürdük. Kalanla artık yapacak bir şey yok. Ama şurada bizim o kapatıcımız da var. Bir dakika. Bunun içinde mi? Burada değil. Çok az da bu ortasına şundan koyacağım. İşte bu fikrimden.
Bu arada kimininkini çok iyi kapatıyordur ama çünkü gerçekten iyi bir kapatıcı. Ama benim olmuyor. Yani çünkü benim gerçekten kronik mor falan herhalde gözaltım. O yüzden kurtarmıyor. Şimdi arkadaşlar birazcık sizlerle Get Ready With Me sohbetleri yapalım. Tamam mı? Ben kirpiklerimi yapmayı çok seviyorum. Benim için kapatıcı ve kirpik gerçekten en önemli makyaj unsurları falan. Ve allık da öyle aynı şekilde. Bana deseler ki hayatında bir makyaj malzemesiyle devam edeceksin. Ben yapamam. Gerçekten yapamam. Çünkü kapatıcı çok önemli tamam ama tek başına kapatıcı da bir işe yaramıyor. Rimel de çok güzel tamam ama kapatıcısız rimeli ben ne yapayım? Büyük ihtimalle cildi çok güzel olan, bebek gibi olan arkadaşlarımız var. O yüzden onlar tek bir ürün tercih edebiliyordur. Ama benim bozuluyor cildim dönem dönem. Genelde. O yüzden hiçbirinden vazgeçemem. Hiçbirinden. Ha, vazgeçebileceğim ürünler var. Highlighter'dan vazgeçerim mesela. Bronzer'dan vazgeçerim. Ben zaten bronzer'ı öylesine sürüyorum. Makyaj adımı aşaması olsun diye. O yüzden bilmiyorum. Bu konuyu birazcık tartışalım. İçselleştirdim çünkü vazgeçemeyişimi. Şimdi burnuma kontür yapacağız. Bu arada fark ettim ki ben burnuma kontürü yanlış yapıyormuşum. Yani eskiden doğru yapıyormuşum. Ondan sonra onu yanlış yapmışım ve öyle de yanlış gitmiş. Lavinia! Lavinia da bağırıyor arkadaşlar mutfağın kapısının önünde. Açın kapıyı diye. Annemle babam. Onlar da kahvaltı ediyor. Şimdi şöyle bunu bir yaptık, tamam mı? Şu kenarlarına da birazcık şöyle bronzer süreceğim. Ve bunu böyle dikkatli bir şekilde dağıtıyorum. Biraz önce arkadaşlarımı aradım bu arada makyaj yapmaya başlamadan önce. Onlara dedim ki hani dedim öğlen çıkacağız değil mi? Öğlen çıkarız değil mi? 3'te çıkacağız dediler. Karneyi aldıktan sonra. Bilmiyorum ne olacak bu halimiz. 3'e kadar ben okulda ne yapayım? Biri bana söylesin. 3'e kadar ben evde bile sıkılıyorum. Yapacak bir şey olmayınca. Okulda ne yapayım? Karne günü yani. Herkes karneleri aldığı gibi Vınspor kafelere gidecek. Biz ne yapacağız? 3'e kadar bekleyeceğiz. Bilmiyorum. Çok yargılıyorum bu konuda birazcık okulumuzu.
Bize yaptırılan şey hoş değil yani. Şöyle biraz gözümün hatlarını da keskinleştireyim. Bronzer'dan vazgeçerim dedikten sonra yüzüme peki bronzer sürüşüm. Sadece şaka mıdır? Şöyle. Hepsini elimle dağıtıyorum. Çünkü benim fırçam yok arkadaşlar. Var da bir tane allık fırçam var. Tamam işte o yeterli. Bir de bir tane kontür fırçası ya da kapatıcı fırçası olarak kullandığım bir fırça vardı. Onu da geçen ben highlighter sürmüştüm onunla. O günden beri onu tekrar tabii ki de kullanamadım. Çünkü simli gibi duruyor üstü. Şimdi kapatıcımı da atıyorum. Gözaltımı. Gözaltımın daha tenimden aydınlık durmasını ben çok seviyorum. Ama bunu hiç sevmeyenler de var. Ama ben seviyorum ve o yüzden gözaltı kapatıcılarımı genelde ten rengimden bir ton daha açık alıyorum. Çünkü o aydınlık görüntü bilmiyorum benim hoşuma gidiyor. Ama zaten 3'e kadar bu makyaj kalmayacak büyük ihtimalle. İnşallah kalır ama kalacağını pek de sanmıyorum açıkçası. Kendimi boşuna umutlandırmak istemiyorum. Önemli olan kirpik. Şimdi kirpiğimizi çok güzel bir şekilde yapacağız. Ve okey. Bayağıdır da makyaj yapmıyordum. Hastayım. Neredeyse bir haftadır evdeyim arkadaşlar. Hemen kirpiklerimi de yapıyorum ve geliyorum. Takacağız. Şöyle küpe takıyorum ilk öncelikle. Bu küpeleri çok seviyorum. Şöyle bu arada. Hailey Bieber küpesi. Bu arada saçımın uçları neredeyse gitti bile. Yani. Şöyle şunu Allah takamadım. Seni.
Kızım ıslak mendil işte.
Tamam. Yine bir kolonya alabilir miyim?
Kurumuş mu bilemedim. Kuru mu?
Kuru. Bir ben kolonya verir misin?
Neyi vereyim?
Kolonya.
Hangisini?
Mavi. Ay arkadaşlar sizin önünüze bunu koydum gibi oldu. Şimdi üstümü sileceğim. Çünkü malum.
Bunu giymeyeceğim mi?
Ha, yok bunu giymeye karar verdim. Altına az giyeceğim de.
Siyah ceketini mi giyeceksin? Tamam.
Evet. Ne?
Onun üstüne de kapalı.
Zara'yı giyeceğim.
Tek bununla gitmem, dışarı soğuk olur ya.
Yeterli gelmez çünkü.
İçine belki hırka giyerim bir de. Ki büyük ihtimalle öyle yapacağım yani.
Öyle yap yoksa yeterli gelmez.
Şu Efle'nin gri hırkası yıkandı mı?
Hangisi?
Gri, koyu gri olan. Antrasit. Çünkü ben onu giyiyorum normalde.
Şey mi? Yumuşak olan mı?
Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi kolyemizi de takacağız. Ama ben tabii ki de takı kutumu telefon tripod olarak kullandığım için şöyle yapalım. <clears throat> Bir şeye bastım. Şunu takacağız. Zaten başka opsiyon yok yani. Ben çok basic bir insanım takı konusunda. 3 tane takım var. Her zaman 3'ünü takıyorum. Çok güzel özel bir güne de 3'ünü takıyorum. Çok normal bir güne de 3'ünü takıyorum. Olması gereken.
Bu mu Tuana?
Evet. Dur. Ben onu seviyorum. Tamamdır arkadaşlar. Neredeyse hazırız. Ve arkadaşlar son kombinimizin hali. Ben bayıldım. Çok güzel oldu. Yani ben böyle basic şeyleri giymeyi çok seviyorum. Altına da aglarımı çekeceğim ve hazırım. Şimdi çantamda size ne var göstereceğim. Çantamı dün akşam hazırlamıştım. Şöyle Zadi'mi alacağım. İlk öncelikle yanımda lip kombom var. Tabii ki de her yere taşıdığım. Şöyle bir listing kalemi var bir tane. Şu var, şu var, şu var. Bu arada şunu birazcık kapayacağım. Çünkü ceket giyeceğim şimdi. Kötü gözükmesin. Sonra Maybelline'in şuyusu var. Glazy. Bu benim favorim. Dudağımda da bu var. NYX'in. Ve tamamıyla kör alış yapmıştım. Ama çok güzel çıktı yani. Sonra cüzdanımız var. Böyle kapanmış bir kart. Canım kartım. Onu çok özlüyorum bazen. Bir de tazelemek istersem diye allığımı aldım arkadaşlar. Yani çantamda bu kadar anlayacağınız kadarıyla. Zaten ufak çaplı bir çanta. Çok da bir şey girmiyor. Ve size ne göstereceğim. Benim de artık Sonny Angel'ım var. Hem de Powerpuff Girls'lü serisinden Hippers olmuyordu onlar. Ne oluyordu bilmiyorum tam. Şöyle cıplak bebek ve bana bu çıktı arkadaşlar. Çok tatlı değil mi? Bu bana kardeşimin doğum günü hediyesi bu arada. 10 Ocak'ta biliyorsunuz ki benim doğum günüm ama kutlamadım. Arkadaşlarımla kutlayacağım. Onu farklı bir tarihte yapacağız. Falan filan böyle hazırız. Mont olarak da şu Zara'nın bu montunu giyeceğim arkadaşlar. Böyle. Ne yapmışız biz bunu? Ha. Böyle bunu giyeceğim.
Çünkü bilmiyorum, büyük mont giymek istemedim. Şu an bugün o montu giymek istiyorum. iPad'i alacağım bu arada. Çünkü birkaç bir motivasyonsal, mektupsal bir şeylerim var iPad'imde. O yüzden iPad'imi okula götürmem lazım. Ama götürsem de elimde götüreceğim. Böyle bir şeyimiz var. Neyse, sonra ben onu arkadaşımın çantasına koyarım. Bir şey olmaz. Tamam o zaman. Hazırız sanırsam artık çıkmaya. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bye bye. Yapmışsın mesela canım. Anneciğim, bu gözler niye böyle şaşkın? Nesin ya? Albüm müsün? Caplardan mısın sen?